Merhaba. Peki ekonominin geleceği nereye gidiyor? Sırada ne var? Bugün inanılmaz bir konuya dalıyoruz. Doktor Murat Levent Demircan'ın yapay zeka kapitalizmi sunumunu masaya yatıracağız. Hazırsanız geleceğe birlikte bakalım.
Konuya girmek için harika bir alıntı var. Düşünsenize, bir balık yüzdüğü suyun farkında mıdır? İşte biz de bazen öyleyiz. Etrafımızda olup biten devasa değişimleri anlamak için önce içinde yaşadığımız sistemi, o akvaryumu görmemiz gerekiyor. Peki ne bu akvaryum? Cevap aslında çok basit: kapitalizm.
Peki bu kadar devasa, bu kadar karmaşık bir sistem nereden çıktı? Nasıl başladı? İnanır mısınız? Her şey iki avcının basit mi basit bir hikayesiyle başlıyor.
Hadi tanışalım. Doğa ve Hoga. Onların dünyasında her şey çok net. Geyik avlıyorlar, avladıklarını da aileleriyle, kabileleriyle paylaşıyorlar. Öyle senin, benim yok. Para diye bir şey zaten hak getire, ölçmek, tartmak yok. Tamamen komünal, ortak bir yaşam düşünün. Derken bir gün sahneye biri çıkıyor ve bütün oyunun kurallarını değiştiriyor. Bir kapitalist. Doğa ve Hoga'ya diyor ki, bu geyikleri bana verin, ben de size karşılığında para vereyim. Para mı? O da ne? Daha önce hiç görmedikleri, duymadıkları bir şey. Ve işte o an, o an her şeyin değiştiği an. Ellerindeki somut gerçek bir geyik bir anda soyut bir kavrama, yani değere dönüşüyor. Ve dünyaları bir daha asla eskisi gibi olmuyor.
Peki para gelince ne oluyor? Toplum nasıl kökünden sarsılıyor? Gelin bakalım. 1. Her şey ölçülmeye başlanıyor. Geyik artık sadece bir yemek değil, bir kilo. 2. Bireysellik patlıyor. Artık biz yok, ben var. Avcılar en büyük geyiği yakalamak için birbirleriyle yarışır hale geliyor. 3. Bu yeni yarışın kuralları lazım tabii. Mülkiyet kanunları, ticaret yasaları ve 4. Bütün bunların toplamında yepyeni bir kültür ortaya çıkıyor. Konuşmacının deyimiyle modernite.
Ama durun, modernite deyince aklınıza hemen sanat veya moda gelmesin. Hayır, burada bahsedilen şey o değil. Modernite, kapitalizmin doğurduğu kültürel alanın ta kendisi. Yani her şeyi ölçtüğümüz, bireysel başarıyı kutsadığımız ve sürekli daha ileriye gitme fikrine saplandığımız bir dünya görüşü. Peki tamam, buraya kadar geldik. Ama kapitalizm şimdi nereye gidiyor? Bir sonraki adımı ne? Cevap aslında çok basit. Tıpkı Alice Harikalar Diyarındaki gibi beyaz tavşanı takip etmemiz yeterli. Bizim beyaz tavşanımız ise para. İşte paranın izini sürdüğümüzde karşımıza bu harika tablo çıkıyor. Kapitalizmin evrimi gerçekten inanılmaz. Bakın, önce değer topraktaydı. Tarım toplumu. Sonra buhar, çelik, makinalar devri başladı. Endüstriyel kapitalizm. Yakın zamana kadar değer sosyal medya platformlarındaki etkileşimlerimizden, yani tıklarımızdan geliyordu. Buna dijital kapitalizm dedik. Ve şimdi bambaşka bir şeyin eşiğindeyiz. Değerin artık verinin ta kendisinden geldiği bir dönem. Yapay zeka kapitalizmi.
Bu dönemleri daha iyi anlamak için sunumdaki sanat benzetmesi çok işe yarıyor. Mesela tarım kapitalizmi. Aklınıza Van Gogh'un o meşhur patates yiyenler tablosu gelsin. Toprağın kokusu, emeğin ağırlığı, o yorgun ama gerçekçi hava. İşte o dönemin ruhu tam da bu.
Peki ya sonra? Endüstriyel kapitalizm. Bu da Monet'in çizdiği bir tren garı gibi. Her yer buhar, çelik, makinaların o sağır edici gücü, o dönemin o kaotik ama bir o kadar da güçlü atmosferini hissedebiliyor musunuz?
Ve geldik günümüze. Hatta geleceğimize. Yapay zeka kapitalizminin sanatı neye benzer? Refik Anadolu'nun eserlerini düşünün. O yaşayan, nefes alan, sürekli değişen veri heykelleri. İşte tam olarak bu. Ham maddesi tamamen bilgi olan, dinamik ve görsel bir dünya.
İşte bu benzetmeler bizi en kritik noktaya taşıyor. Bakın, yapay zeka kapitalizminde kar doğrudan verinin kendisinden geliyor. Bu öyle küçük bir değişiklik değil, bu oyunun kurallarını temelden değiştiren bir şey.
Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Bu yeni dünyada nasıl ayakta kalacağız? Konuşmacının kariyer tavsiyesi aslında çok net ve basit. Gelecekte para kazanmak istiyorsan veri işinde olmalısın. Bu kadar, başka yolu yok. Çünkü artık tüm değer yaratımı verinin etrafında şekillenecek.
Şimdi sıkı durun çünkü sunumun en iddialı, en kışkırtıcı tezine geldik. Hani bugün hayatımızın merkezi olan o dev dijital platformlar var ya, işte onlar çok yakında tarihin en büyük sarsıntılarından birini yaşamaya hazırlanıyor.
Bu nasıl olacak? Anlamak için günlük bir örnek verelim. Bugün bir yere gitmek için ne yapıyorsunuz? Muhtemelen telefonunuzu çıkarıp Uber veya benzeri bir uygulamayı açıyorsunuz. Yani arada bir platform var. Peki yarın? Yarın sizin kişisel yapay zeka asistanınız olacak ve bu asistan sizin bir taksiye ihtiyacınız olduğunu siz daha düşünmeden anlayacak, doğrudan en yakındaki uygun araçların veri tabanına bağlanıp birini size yönlendirecek. Peki aradaki o uygulamaya, yani Uber'e ne oldu? Buharlaştı. Çünkü ona artık gerek kalmadı.
Yani demek istediğim şu. Amazon, Airbnb gibi devler artık bizim girdiğimiz birer site ya da uygulama olmayacak. Onlar bizim yapay zeka asistanlarımızın veri çektiği devasa kütüphanelere dönüşecek ve onların yeni savaşı en iyi ürünü satmak değil, asistanlarımıza en temiz, en kullanışlı veriyi sunmak olacak.
Sunumdaki Goya'nın tablosu metaforu bu durumu inanılmaz bir şekilde özetliyor. Hani Satür kendi çocuğunu yer ya, işte dijital kapitalizmde tam olarak bunu yaşıyor. Kendi yarattığı çocuk, yani yapay zeka kapitalizmi şimdi dönüp onu yiyor. Bu bir devrin kapanıp yenisinin başladığı inanılmaz derecede dramatik bir an.
Peki, madem herkesin elinin altında bu kadar güçlü yapay zekalar olacak, o zaman farkı ne yaratacak? Rekabette öne geçmenin yeni yolu ne olacak?
Cevap şaşırtıcı bir şekilde teknolojide değil, çok daha insani bir şeyde yatıyor.
İşte can alıcı nokta bu. Geleceğin savaşını en gelişmiş yapay zekaya sahip olanlar değil, o yapay zekayı kullanarak en ikna edici, en iyi hikayeyi anlatanlar kazanacak. Yani olay, elinizdeki ham veriyi alıp onu insanları etkileyen anlamlı bir anlatıya dönüştürebilmek. Geleceğin altından bile değerli becerisi işte bu. Veri, hikaye anlatıcılığı.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Tam tamam anladım dediğimiz noktada sunumda öyle bir final var ki asıl rakibimizin kim olduğu konusunda her şeyi sorgulamanıza neden olacak.
Bu finali anlamak için küçük bir psikoloji molası verelim. Antropomorfizm diye bir kavram var. Kısacası insan olmayan varlıklara insani özellikler atfetme eğilimimiz. Mesela köpeğimizin bize küstüğünü düşünmek gibi. İşte yapay zeka söz konusu olduğunda bu eğilimimiz tavan yapıyor. Onlarda bir kişilik, bir niyet, hatta duygular görmeye inanılmaz yatkınız.
Peki bu bilgiyle ne yapacağız? İşte yeni hikaye anlatıcılarıyla, yani yeni rakiplerimizle tanışın. Aitana Lopez, Shudu Graum, Miquela. Bu isimler, bu yüzler sosyal medyada milyonlarca takipçiye sahip. Tek bir sorun var. Bu insanlar gerçek değil. Onlar tamamen yapay zeka tarafından yaratılmış, kusursuz hikayeler anlatan sanal karakterler. Ve şimdiden bizden çok daha başarılılar.
Ve bu da bizi o büyük, o sarsıcı ve belki de biraz korkutucu soruyla baş başa bırakıyor. Madem en değerli beceri hikaye anlatmak, peki rakibimiz olan yapay zeka kendisi de usta bir hikaye anlatıcısı olduğunda biz insanlar ne yapacağız? İşte bu soru gelecekteki yerimizi düşünmemiz için hepimize bir çağrı niteliğinde.